Nagehan Alçı, Habertürk. Öğretmenlere sınav yapılamaz mı? Günlerdir çok büyük tartışma yaratan öğretmenlere sınav meselesini dikkatle takip ediyorum. Öğretmenlerin itirazlarını, Kemal Kılıçdaroğlu'nun sınava boykot çağrısını ve muhalefetin bu karşı duruşuna verilen desteği anlamaya çalışıyorum. Biliyorsunuz uzun yıllar sonunda üç Şubat iki bin yirmi ikide Öğretmenlik Meslek Kanunu mecliste yapılan oylama sonucu kabul edildi. Bu kanun yıllardır konuşulan, beklenen ama birçok yenilik getirdiği için tartışma da yaratan, o nedenle AK Parti iktidarı döneminde bakanların kaçındığı bir konuydu. İlk olarak iki bin dörtte çıkarılan beş bin iki yüz dört sayılı yasayla baş öğretmenlik ve uzman öğretmenlik süreci yürürlüğe girdi. iki bin beşte öğretmenlik kariyer basamaklarında yükselme yönetmeliği yayınlandı. Uzman ve baş öğretmenlik için iki bin altı ve iki bin yedide sınav yapıldı ve sınavı kazananlarla yüksek lisans, doktora eğitimi olanlar belli ek kriterler sonrasında baş ve uzman öğretmen oldular. Şu an sistemde yetmiş beş bin yedi yüz bir uzman ve doksan baş öğretmen var. Ancak sonrasında C H P yasayı Anayasa Mahkemesi'ne taşıdı ve bazı maddeler iptal edilerek süreç tıkandı. İşte tıkanan bu süreç Mahmut Özer'in elini taşın altına koymasıyla tamamlandı. Öğretmenlik Meslek Kanunu meclisten geçti. Kim ne derse desin ben günlerdir linç edilen, türlü eleştirilerin hedefi olan Sayın Özer'i cesaretinden dolayı tebrik ediyorum. Özer'in göreve geldiğinden beri popülizm dalgalarına karşı doğru bildiği yolda ilerlemesini de takdirle karşılıyorum. Pandemi zamanında büyük bir utanç olarak kapalı tutulan okullar onun sayesinde açıldı. O günlerde de hatırlayın, veliler öyle bir korkutulmuştu ki okulları açmak istiyor diye yine Bakan Özer'e karşı büyük bir eleştiri dalgası vardı. Maalesef eğitim dünyasından da koca koca isimler ne propaganda yaptılar, ne korku bulutları saldılar, çocuklar evde hapis kalmaya devam etsinler diye. Mahmut Bey dinlemedi, direndi ve haklı olduğu ortaya çıktı. Okulların açılmasının pandemide kapalı kalmasıyla kıyaslandığında tek bir olumsuz etkisi görülmedi. Aksine çocukların boşu boşuna bir buçuk sene kaybettikleri anlaşıldı. Göreceksiniz, öğretmenlik meslek kanunu ile yapılan düzenlemeler de bir süre sonra öyle olacak. Doğruluğu ve öğretmenlere katkısı görülecek. Böyle dediğim için sevgili öğretmenlerimizin bir kısmı yine beni eleştiri yağmuruna tutabilir. Olsun varsın, tutsunlar. Öğretmenlerimizin hepsinin teker teker başımın üzerinde yeri var. Yalnızca onlardan ülkenin aklımızı başımızdan alan kutuplaşmasına kapılmamalarını rica ediyorum. Sakin bir şekilde meselenin özüne baksınlar lütfen. Ben hem kanunun detaylarını hem de dünya örneklerini dikkatle inceledim. Okudukça da bunca gürültünün neden koptuğunu anlamakta giderek daha çok zorlanıyorum. Neye itiraz ediliyor?
İsteyen eski sistemde devam edebilir. Yeni getirilen sistem eski gidişi bozmuyor. Hiçbir öğretmenimiz uzman ya da baş öğretmen olmak için sınava girme sürecine dahil olmak mecburiyetinde değil. İsteyen kıdem sistemindeki gidişe göre devam edebilir. İsteyen on yıllık öğretmenler uzman olmak için başvurup uzaktan eğitimle yüz seksen ders saatini tamamlayıp sınava giriyor. Yüksek lisansı olana sınav yok. İster tezli ister tezsiz yüksek lisans olsun yüz seksen saatlik dersi alınca otomatik olarak uzman sayılıyor. Uzman olunca eğitim öğretim tazminatı yüzde yirmiden yüzde altmışa çıkıyor. on yıl uzman olan, yani meslekte en az yirmi yılını tamamlamış olanlar da baş öğretmenliğe başvurabiliyor. iki yüz kırk ders saati eğitimden sonra sınavı geçen baş öğretmen oluyor. Burada da şayet doktorası varsa sınava gerek yok ve baş öğretmenin tazminatı yüzde kırktan yüzde yüz yirmiye çıkıyor. Özlük hakkında ciddi bir iyileşme oluyor. Sevgili okurlar, bence kafa karıştıran düğüm şurada. Bu getirilen kanunun amacı tüm öğretmenlik özlük haklarını iyileştirmek değil. Elbette gönül bunu ister ve bu yapılmalıdır. Ancak öğretmenlerimizin tamamının özlük haklarının iyileştirilmesi için hükümet maaşlara zam yapar, hakları yeniden düzenler vesaire. Böyle bir hedef için elbette sınav gerekmez. Halbuki mevcut öğretmenlik kanunu öğretmenlerin istedikleri takdirde tıpkı üniversitelerde akademik kariyer yapmak gibi öğretmenlik kariyeri yapmalarının yolunu açıyor. Bu da elbette bir sınava tabi olmalı. Öte yandan yüksek lisans ve doktorayı teşvik etmek için de bu derecelere sahip olanları sınavdan muaf tutarak öğretmenleri eğitimlerine devam etmeye teşvik ediyor. Kamuoyundaki tartışmalara bakıyorum, eğitim verilsin ama sınav olmasın diyor. Sevgili okurlar, eğitimin takibi yapılmazsa o eğitimin verilip verilmediğini nasıl ölçebilirsiniz? Türkiye'de lisansüstü eğitim yapmış öğretmen oranı birçok gelişmiş ülkeye kıyasla hala oldukça düşük. Esasen bu kanunun temel amacı bu oranı arttırmak, öğretmenleri lisansüstüne teşvik etmekti. Yani sınav olmadan yüksek lisanslı on yıllık öğretmenler uzman, doktoralı yirmi yıllık öğretmenler de baş öğretmen olsun. Daha sonra sendikaların önerileri doğrultusunda kapsam genişletildi ve mevcut formül bulundu. Aksi olsa, yani sınav olmasa lisansüstü teşvik amacı tamamen ortadan kaybolur. Kaldı ki öğretmen gelişimine ve eğitime en açık toplum kesimi. Ben sevgili öğretmenlerimizin sınavı rencide edici bulmasını anlamakta zorlanıyorum. Bence bu öğrencilerin motivasyonunu düşürebilecek bir yaklaşım. Burada amaç öğretmenlerin yeterliliklerini test etmek değil, ilerlemek isteyenlerin önünü açmak. Her konu kutuplaşmaya çukurunda heba alıyor. Bunun böyle olmasına izin vermeyelim.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.